Evet, Sır Kapısı devam ediyor. Çocuklar dünyanın geleceğini ifade ettiği gibi sonsuz hayata dair yetişkinlerin imtihan vesilesidirler. İster öz ister üvey olsun aile birliği içinde onlarla doğumlarında veya herhangi başka bir sebeple olsun bir bakıma ahitleşiriz. Ve onlar üzerinde haklarımız olduğu gibi sonsuz merhamet sahibinin onlara verdiği önemli haklar vardır. Sevgi onların bizim üzerimizde bulunan en önemli haklarıdır. Onların haklarına tecavüz etmek nice felaketlere netice verir. Dikkatle seyredelim. Üvey Baba.
Ya ya ya, şa şa şa, 6A, çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa, 6A, çok yaşa.
Bizim böcek yine inekliyor. Baksanıza. Vay, ders çalışıyormuş beyefendi.
Ya.
Okuyup da adam olacakmış.
Ya.
<laughs>
Versene defterimi, ver.
Hadi al al al. Buyur.
Ömer, ayıp senin yaptığın. Niye uğraşıyorsunuz çocukla?
Sana ne?
Ben sınıf başkanıyım. Yerinize oturun. Yoksa öğretmene söylerim sizi.
Öğretmen geliyor.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturun. Evet çocuklar. Şimdi bu problemleri defterlerinize yazıyorsunuz. Yarına kadar hepsini defterlerinize çözeceksiniz. Yarın herkesin defterinde göreceğim, tamam mı? Çocuklar bunu kim attı? Tekrar soruyorum. Bu kağıdı kim attı? Evet Ömer.
Burhan attı öğretmenim. Ben gördüm.
Sen mi attın Burhan? Sana soruyorum Burhan. Sen mi attın?
Öğretmenim Burhan atmadı.
Nereden biliyorsun? Gördün mü?
Görmedim ama o atmaz öğretmenim. Burhan atmaz.
Burhan sen burada benimle kal. Çıkabilirsiniz çocuklar.
Peki evladım, tamam. Senin yapmayacağını biliyorum. İnanıyorum diyelim. Öyleyse kim attı o kağıdı? Hı? Korkuyor musun?
Söyleyemem öğretmenim.
O zaman velinle görüşeceğim. Yarın baban okula gelsin. Durumu bir de onunla konuşayım.
Yo öğretmenim ne olur.
<laughs> Velinle seni şikayet edecek değilim, merak etme. Senin durumunla ilgili bilgi edineceğim, o kadar. Evladım, korkma. Eğer seni sürekli rahatsız eden, döven, korkutan biri varsa söyle. Yardımcı olalım sana. Hadi söyle. Kim o çocuk?
Bilmiyorum öğretmenim.
Oo aslanım benim. Nasıl benim koçum bakayım? Ha? Çekil şuradan. Her yerde ayak bağlıyorsun sünepe. Çekil. Erman aslanım. Bak sana ne aldım. Hadi benim aslanım. Sarıl bakayım babana hadi. Al bakayım bunu seversin. Ye benim koçum ye. Ye aslanım benim. Aslanım.
Yemek hazır. Hadi oğlum, hadi yemek yiyelim.
Artık şu çocuğuna bir yer bul. Sürekli onun suratını görmek istemiyorum. Evlatlık mı vereceksin çocuk esirgeme kurumuna mı? Ver gitsin artık. Şunun bakışlarına bak ya. Aptal bu. Resmen aptal. Nasıl çocuğun var senin böyle? Salak salak ne bakıyorsun? Yemek hazır diyorlar. Duymadın mı?
İçinden oyuncak çıktı baba bak.
Aha. Vay benim aslanım. Bakayım. Ha, güzel, güzel. Gel bakalım.
Başım. Yardım edin çocuklar. Acıyor.
Al aslanım, ye şunu. Ye de güçlen. Kocaman adam ol. Ne oldu, hasta falan mısın? Doktora götüreyim. Başın mı ağrıyor?
Hasta değilim baba.
Öyleyse niye öyle bakıyorsun bakayım?
Abim iyileşecek mi baba?
Senin abin mabin yok.
Burhan abim niye gelmiyor evimize?
Erman'ım, aslanım. Böyle şeyleri niye takıyorsun kafana? Onun babası ayrı, annesi ayrı. Üvey kardeşin o senin.
Abime bir şey olacak diye korkuyorum baba.
Alo. Ne? Şu an gelemem. Şimdi işe çıkacağım. İyi mi durumu? Ben kanı nereden bulayım? Vardır, sor oradan. Rahat dursaymış. Yaramazlık ederse başı da patlar, gözü de. Ben kanı nereden bulayım canım?
Arkadaşlar, öğretmenimiz geliyor. O içeri girince hepimiz birden alkışlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Geliyor.
Buyurun oturun çocuklar. Hayrola, neler oluyor?
Duyduk öğretmenim. Arkadaşımız Burhan için kan vermişsiniz.
Bunda ne var ki çocuklar? Kana ihtiyacı olan acil bir hastaya kan vermek insanlık görevimiz. Ayrıca Burhan benim öğrencim, evladım sayılır. Ona kan vereceğim elbette. Onun kanı da benim kanım gibi zor bulunan bir kan. <laughs> İyi ki kanlarımız uydu. Ya uyumasaydı?
Yasemin. Çok pişmanım. Burhan iyileşecek değil mi?
İyileşmiş bile. Geçen gün hastaneye telefon ettim. Öğretmenimiz kan verince iyileşmiş. Bugünlerde çıkacakmış.
Yasemin, ben hastaneye gidiyorum Burhan'ı ziyarete. Gelmek ister misin?
Tabii öğretmenim.
Ben de gelebilir miyim öğretmenim?
Gelebilirsin elbette.
Evimize ne zaman gideceğiz anne?
Hadi çorbanı bitir oğlum, hadi.
Doydum.
Geçmiş olsun.
Ah, hoş geldiniz hocam, buyurun.
Geçmiş olsun Burhan.
Teşekkür ederim.
Özür dilerim arkadaşım. Beni affet.
Burhan daha çıkmıyor mu hastaneden? Maşallah durumu çok iyi.
Taburcu edildi ama çocuğu çıkaramıyoruz hocam. Elimizde avucumuzda para yok. Üvey babasına söyledim. Ben karışmam diyor, başka bir şey demiyor. Bir kere bile ziyaretine gelmedi. Uf, of, ne yapacağımı şaşırdım. Hastane masraflarını vermeyince bırakmıyorlar. Mahsur kaldık burada.
Bir çaresine bakarız. Merak etmeyin.
Erman'ım, sen ne yapıyorsun burada? Hadi içeri gir, hasta olacaksın. Hava çok soğuk. Hadi hadi.
Annemle Burhan abim ne zaman geliyor?
Hadi hadi.
Bütün harçlığım bu.
Benim de bu.
Teşekkür ederim çocuklar. Bendeki paralarla epey bir para oldu. Ama yetmez. Burhan'ın hastaneden çıkması için biraz daha paraya ihtiyacımız var.
Peki ne yapacağız hocam?
Öğretmenim, hastaneden bulalım. Burada halden anlarlar. Çünkü herkesin hastası var. Hastanın durumunu bilirler. Yardım isteyelim.
Olabilir.
Ben herkesten toplarım.
Evet benim aslan oğlum. Al bakalım, içiver şunu. Senin için kaynattım. Ihlamur. Sağlığına dikkat etsene yavrum. Bu soğukta dışarıda durulur mu? Beni telaşlandırdın yavrum.
Burhan abim ölmeyecek değil mi baba?
Ben sana kaç defa söyledim. O senin abin değil. Sen benim oğlumsun. Benim. Sadece benim.
Hadi hazırlan bakalım, eve gidiyoruz. Annen nerede?
Telefon ettiler. Teyzem ani olarak fenalaşmış. Oraya gitmişti.
O zaman seni biz çıkarırız hastaneden, evine götürürüz. Hadi giyin de gidelim. Hadi çocuklar, siz de arkadaşınıza yardım edin.
Hadi, hadi.
Anneyle babana sürpriz yapalım.
İşte geldik. Ah, İyi akşamlar. Size Burhan'ı getirdik.
Gebermedi mi bu? Siz kimsiniz?
Ben öğretmeniyim. Bunlar da sınıf arkadaşları.
Hoca hanım, benim oğlum içeride. Bu çocuğu tanımıyorum. Almıyorum içeri.
Ama nasıl olur? Eşinizin çocuğu. Hem şimdiye kadar...
Kim dedi ona yaramazlık yapsın diye cezasını bulmuş işte.
O yaramazlık yapmadı. Bütün suç benim.
Beni ilgilendirmez. Benim bir tane oğlum var, o da içeride. Bundan sonra bunu evimde istemiyorum. Öğretmen hanım, siz bunu çocuk esirgeme kurumuna mı nereye vereceksiniz verin. Beni ilgilendirmiyor artık. Aslanım, Erman'ım, gel benim bir tanecik oğlum. Gel yavrum.
Hadi bize gidelim. Siz de evlerinize bırakayım çocuklar, hadi. Nasıl? İyi uyudun mu? Hadi ye yavrum. Hadi. Hadi ama bak bir lokma bile yememişsin. Hadi. Alo? Aa, buyurun. Evet, Burhan yanımda. Hayır, lütfen ağlamayın. Lütfen.
Sizin hakkınızı nasıl öderiz hocam? Allah razı olsun. Hastane borcunu ödediniz. Kan verdiniz, ilgilendiniz. Hocam, hocam sizden bir ricam olacak. Burhan'ı evlatlık alamaz mısınız? Lütfen, lütfen hocam Burhan'ımı kurtarın. Evde sürekli dövüyor onu. Hiç rahat vermiyor. Ne olur, ne olur hocam yalvarıyorum. İyice çaresiz kaldım. Kocam istemiyor. Çok yalvardım ama dinlemiyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Teyzesi çok ağır hasta. Yavrum ortada kaldı.
Peki. Peki Burhan'ı evlatlık alıyorum.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun.
İyi etmedin bey. İyi etmedin. Allah razı olmaz buna. Evlat bu, evlat.
Baba!
Erman! Oğlum! Erman'ım! Ne oldu sana yavrum? Aslanım ne oldu sana? Neyin var? Yavrum!
Ateşi çok fazla. Hastaneye götürelim.
Hastaneye, hastane! Yavrum iyileşeceksin. Bir şeyin kalmayacak evladım. Üşütmüşsün yavrum. Gel çocuğum, gel çocuğum. Gel. Çocuğum nasıl doktor bey? İyileşti değil mi? Sadece üşütme değil mi? Bir şey yok değil mi? Bir şey yok. Ne olacak ki? Sadece üşütmüş. Ateşlendi o kadar. Yok bir şey değil mi? Yavrum, evladım. Evladım, aslanım. Niye? Niye yavrum? Ben bundan sonra nasıl yaşarım? Nasıl? Suç benim. Benim. Senin evladının ölmesini istedim. Evime almadım. Ama o ölmedi. Hiç yoktan sebepten benim evladım öldü. Suçlu benim. Ben. Ben. Özür dilerim evladım. Özür dilerim. Allah'ım. Affet. Affet.
Evet sevgili seyirciler, bu yaşanmış hayat hikayesi zannediyorum, öz ya da üvey fark etmez, evlatlarımızın hayatımızın akışındaki sırlı fonksiyonlarını bize hissettirmiştir. Ve yine sonsuz adalet sahibinin hayata koyduğu dengeyi. Unutmayalım, hayatın gerçek sahibinin ona koyduğu kurallar hep insanın sonsuz saadetini hedefler. Kurallar oldukça açık ve nettir. Hep tercih edilecek iki yol vardır. Ya doğru ya yanlış. Karar sizin. Yolunuz açık olsun. Evet, Bir Sır Kapısı programının daha sonuna geldik. Başınızdan geçen sırlı olayları bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Zira yaşadığınız bu sırlı olaylar hayata bakış ufkumuzu genişletiyor. Adresimiz Sır Kapısı programı, Samanyolu Televizyonu, 34692 Çamlıca, İstanbul. Efendim haftaya aynı saatte Sır Kapısı'nı aralayın.